Bakmak iyi olmuş senin için çünkü o kadar iyi bir profil değil. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle hep beraber Instagram incelemesi yapacağız. Tekrar en sevdiğim şeylerden birisi benim. E, bunu yapması eğlenceli ama videoyu düzenlemesi zor. Ama hepiniz beğeniyorsunuz. Ben böyle hem sizleri de görmüş oluyorum yani. Instagram profillerine bakacağımız arkadaşlara burada hep beraber rastgele bakacağız. Çünkü ben on dakikalık sadece böyle on dakika falan tutabildim hikayemde. Çünkü bayağı bir mesaj geldi. Hep beraber göreceğiz. on dakika içerisinde hemen sildim. Dedim ki arkadaşlar Instagram incelemesi yapacağız istiyorum diye bu mesaja yanıt atın. Siz de bana yanıtları attınız. Şuradan bakalım. Evet arkadaşlar birçoğunuz e, bu Instagram incelemesi için bana yazdınız. Burada hep beraber teker teker bakacağız. Hikayeyi ilk paylaştığımda yazan arkadaşlar burada isteklerini kabul etmemişim, daha cevaplayamamışım. Arkadaşlar Instagram web çok her şeyi göstermediği için ilk yazan arkadaş, telefondan bakıyorum kusura bakmayın, Azat e, olmuş. Burada mesajını şimdi göstereceğim, bak şimdi size mesajını. Neyse buradan gösterebiliyorum anca çünkü Instagram web uygulamasında D M'ler anca geldi, olmadı her neyse. Azat yazmış, Azat'ın profiline bakacağım ilk önce. Azat'ın e, kullanıcı adını yani birine versen çok zor cevap alırsın diye düşünüyorum. Azat, e, soy ismin bu galiba kanka tabii. Nerelisin onu da tam anlamadım. Ama beni anlıyorsan e, Türkçe biliyorsun demektir. Yani yorum yapabilirim rahat rahat. Azat profilin kankam e, bakmak iyi olmuş senin için çünkü o kadar iyi bir profil değil. Yani burasını böyle daha çok katalogun, kataloğun gibi kullanmadığını görüyorum. Hayatında güzel şeyler oluyor gibi gözüküyor. Onlarla uğraşman senin için daha iyi olmuş demek ki. Instagram'da çok böyle fotoğrafların, e, profesyonel fotoğrafların yok. Yani şöyle gözüme çarpan üç tanesinin sırayla böyle he, şey olması, nasıl diyebilirim bunu? Hani hep koyu fotoğraf çakmışsın böyle, bu tarafta arka arkaya denk gelmiş. Ondan sonra zaten şu üç fotoğrafta sen yoksun. Şu ikisinde sen varsın. Burada ikisinde de grisin. Yani ne bileyim, hepimizin gördüğü şeyler bunlar. İlk bakışta böyle çok okey alan bir profil değil benim için. Ama hangi fotoğrafları sil desem fotoğraf kalmayacak Instagram hesabında. Bu yüzden şöyle bir üzerinden geçip yeni bir hesap açıp ya da bu fotoğrafları arşive atıp yeni fotoğraflar çekinmeye odaklanabilirsin bence. Evet, Azat'tan sonra yine buradan bakmak zorundayım. Y Mertcan. Mertcan'ın Instagram hesabı, bu arkadaş Mertcan bakmamızı istemiş de üç tane fotoğraf var abi. üç tane fotoğraflara canlı yayınlarda da, önceden canlı yayın yapıyorduk, şu sıralar yapamıyoruz. Onlarda da söyledim. üç fotoğraf, kendinizin üç tane fotoğrafı varsa hikayelere girip bakıp yorum yapamam. Emin ol birçok insanda üç tane fotoğrafın var geçecek yani. Eğer seni cidden tanımak için uğraşmıyorsa bu üç fotoğraf senin tanınmana yardımcı olmaz o insana karşı. Hikayelerine alta koymuşsun altı tane İzmir vesaire diye. Bunlar güzel şeyler ama e, bakmazlar kanka. Ön kitapları alırken bile birçoğumuz ön kapağına bakıyoruz. Kapağını nasıl yapmışlar, hangi renk, kalitesi, dokusu nasıl falan diye. Senin ön kapakta sıkıntı var, içini bilmiyorum ama ön kapakta sıkıntı olduğunda genellikle bizim insanımız, hatta bir herkes içine çok bakmaya yönelmiyor. Daha sonra Aziz'in profili var. Sanırım on profil yapabiliriz bugün bu videoda. Aziz'in profili, kardeşimin profili de yine... Abi şu gri fotoğraf siyah beyaz olayı neymiş ya böyle? Bu siyah beyazlar olmamış kanka. Bu üçünü silebilirsin bence. Onun dışında da şu fotoğrafta seni bulmak çok zor. Ayna fotoğrafı... Hmm, sanırım en güzel fotoğrafın bu burada ama onu da siyah beyazla mahvetmişsin. Buna da çok efekt çakmışsın kanka be. Bilmiyorum ama şunları güzel yapmışsın. Bunlar fena değil. Bunlar hoş. Ama şu da boş. Cumali'nin, Cuma Ali Turgut'un profiline bakıyorum. Bu geçerli bir profil sanırım. Kardeşim kendisine bakmış, maşallah yakışıklı da adam. Kanka böyle saçı nasıl kullanıyorsunuz ya? Helal olsun var ya, ben çok saygı duyuyorum böyle bir saç kullanabilmeye. Ben yapamam, ben kullanamıyorum yani. Uzun saçlı halimi geri dön bak. <laughs> Yani hiç olmadı bana. Kanka sende de gri, siyah beyaz sevdası var. Bak üç tane fotoğraf kıstım ha öyle. Onun dışında sanırım gitar çalıyorsun. İlk izlenimlerden. Şu pozla aynı üç tane fotoğrafın var kanka. Güzel bir poz ama e, biraz fazlaya kaçmış gibi bence. Onun dışında geçerli bir profil. Artık Instagram incelemesinin kaçıncı videosuna geldik bilmiyorum da çok böyle detaylı işte şu şu olmalı, şunlar olsun falan filan diye bahsetmiyorum. Önceki videolarda daha detaylı bakmaya, böyle bir kişinin hatasına üç dört dakika ayırıp videoyu izleyen arkadaşlar daha sonra işte Instagram incelemesi yapacağız ya izleyen arkadaşlara da. Onlar o arada kendilerini düzeltebilsin, kendi hatalarını kendileri görüp düzeltebilsin diye uğraşıyorduk. Şimdi biraz daha hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Cuma'nın profili, Cuma Ali'nin ya da Ali'nin hangisini kullanıyorsan kardeşim, profilin güzel. On numara. Burak Y K Yağmur galiba. Evet, Burak Yağmur'un yani bir tane fotoğrafın var kanka. Unutma beni diye de yazmışsın mesajdan da yani ne yapayım şimdi buraya. Şener Mert yazmış arkadaşlar. Şener'i de gördüm oradan. Abi Şener profil kapalı Şener. Şimdi e, benim iki tane arkadaşım var. Birincisi Cem. Şu an askerde Cem. Kardeşim hayırlı tezkereler olsun şimdiden. Cem'in profiline bakmak istiyorum. Çünkü Cem'in birçok fotoğrafını hep eleştirirdim ben. Bu Instagram incelemesinden ziyade bana sorardı fotoğraflarını nasıl oluyor kanka falan diye. Arkadaşlar Cem'in profiline de girince zaten şurada en aşağı indim. dokuz tane fotoğraf var. altısı siyah beyaz. yedi oldu. sekiz, dokuz, on oldu. on bir oldu. Aslında Cem çok renkli kişilikli bir arkadaş. <laughs> Yani niye böyle yapmış kankim onu anlamadım. Ya da belki bu videoya özel ben yani bir şeye saracaktım demek ki. Siyah beyaz fotoğraflara sardım, onlar dikkatimi çekmeye başladı. Ama bakın şimdi fotoğrafların nasıl iyileştiğini, Cem'in Instagram profilinin nasıl böyle gün geçtikçe arşa çıktığını görebilirsiniz. İlk fotoğraf, ilk fotoğraf yüz seksen iki hafta önce. Yine o zaman da yakışıklıymış maşallah kardeşim benim be. Ondan sonra gelen fotoğraflara bak bak. yirmi yedi hafta.
Geçerli yani, başarılı. Cem on numara kilo verdi, on numara yaptı. Profili de çok güzel yani. Her şey iyi gelişti. Şimdiden hayırlı tezkereler diliyorum tekrar Cem'e. Cem'in profili abi yorum yok. Cem zaten benim yakın arkadaşım arkadaşlar. Yani Instagram'ının kötü olma şansı yok. Benim gibi bir arkadaşa sahip. Daha ne isteyebilir ki? Bir de İbrahim'in profile bakacağım arkadaşlar. İbrahim'in birçok fotoğrafını ben çektim. Mesela şöyle güzel bir fotoğrafı ben çekmiştim. İbrahim'in profilini de abi bu kadar çok Instagram incelemesi birebir yaptığımız, hatta İbrahim'in profili bende açık. Benden habersiz bir şey <laughs> falan paylaşırsa belki sildiğim de oluyor. <laughs> Çok fotoğrafı vardı. Bayağı azalttık onu. İbrahim'in profili de on numara. Bakın e, bu da örnek bir profil olabilir sizin için. İbrahim'in ikiziyle olan şu fotoğrafına zaten herkes bayılıyor. Aa, ben bunu beğenmemişim. Yeni profildeyim kanka, ondandır. Bu fotoğrafları mesela çok güzel. Profili de çok güzel. Hiç siyah beyazla boğmamış mesela. Renkli. Yalnız İbrahim e, kanka izliyorsun bunu biliyorum. Şunu fark ettim. Ulan ne kadar çok gözlüklü fotoğrafın varmış senin. İki tanesinde yok sadece. Bak işte abi bu videoda kesin bir şey var bak. Ben bu videoda tutuldum. Çok şeye tutuldum. Her şeye böyle bakar oldum. Bu kadar dikkatli, detaylı. on numara profilin ama. Vallahi güzel. Kanka bence silecek bir fotoğrafın yok. Yani yazmakla uğraşamadım. Buradan izlersin buraya kadar. Evet arkadaşlar, Grand P N G dostumuzun önceden konuşmuşuz zaten kendisiyle. Şimdi de oralara geldik. Mesela bu profilde benim hoşuma gitti kanka. Güzel bir böyle yani tam bir resim katalog. on numara olmuş. Şu fotoğraf falan çok güzel de bu profili de kullanmak zor değil mi kanka? Yani gayet güzel yapmışsın, helal olsun. Bak dokuz fotoğrafı çok güzel bir şekilde bölmüş. Birinci fotoğraf, ikinci fotoğraf, üçte bir anı. dört, beş, altıda bir anı. yedi, sekiz, dokuzda bir anı. Yine e, yani çok yaratıcı. Beğendim. Eğer böyle bir şey isteyen arkadaşlar varsa da bak şu fotoğraf da güzel kanka. Harbi e, profil geçerli kardeşim benim. Güzel profilin var yani. Bu profili eğer böyle bir tarz yapmak isteyenler varsa Grand P N G bu arkadaşın Instagram adresini takip edebilirsiniz herhalde. Yani en kötü bir size şey örnek olabilir. Ata Bayram'ın profilindeyim arkadaşlar. Ata yazmış bana önceden, bir önceki yirmi Mart'takinde de görmemişim kardeşim, kusura bakma, anca anca bakıyorum. Ata'nın profilindeyim arkadaşlar. Ata'nın profili e, Ata yani o kadar video yaptık kanka. Bence bir şöyle o videolara geri dönüp izlesen Instagram incelemelerinde nelerde hata var falan filan diye. Yani böyle bir Instagram'ın kuralı diye bir kitap yok da hani biraz böyle hani normlara böyle yönelik bir şekilde herkesin aşağı yukarı koyduğu kendince kuralları genellemeye çalışıyorum ben. Sonuçta herkesin Instagram'ı istediğiniz gibi olabilir, bana ne. Ama ben böyle bir dışarıdan bakan bir insan, ne bileyim hani işveren olsam ki emin olun e, <laughs> herkes her yerinizde bütün sosyal medyada araştırılıyor. En ufak şeyi, hiç kimsenin bilmediğini düşündüğünüz bir şeyi sosyal medyada çok rahat bir şekilde bulabilirim. Siz de bulabilirsiniz. Kendinizle ilgili yeni şeyler öğrenmek istiyorsanız internette araştırın kendinizi. Neyse. Bir arkadaşımın babasının dokuz yüz bin T L vergi borcu olduğunu <laughs> öğrenmiştik biz öyle Google'dan. Araştırarak, yani araştırmayı bilerek. Her neyse. Yine konu dışına çıktım. E bu profil ihtiyacı var kanka. Şimdi şunu sil, şunu sil, şunu sil falan diyemem. Çünkü sen tam konseptini oluşturmamışsın. Aynı benim YouTube kanalım gibi.
Ne olduğun belli değil şu an Atabey. Ee, onun dışında kardeşim yani dediğim gibi ne bileyim diyeceğim bir şey yok ya. Eksik çok. Ama pek bir çaba göremedim kankam. Son olarak Onur K O Knockout Ankara Gücü demiş kardeşim. Eskişehirliymiş. Güzel lan, iyi iyi ha iyi. Şş, harbi güzel. Kanka bizi bir turlasana be. Başarılı profil. Başarılı profil. Güzel bir profil harbi. Şu fotoğraf çok hoşuma gitti ha. Vallahi şu da çok güzel kankam. Çok güzel. Şş, Onur harbi başarılı, fotoğraflarını kim çekiyorsa güzel çekiyor kanka. Bu da örnek bir profil hatta Onur, ee, beğendim kanka profilini, harbi beğendim, güzel bir profil. Neden bu kadar az takipçin var mesela? O kötü. Bak benim profil hiçbir şey yok, bu kadar takipçim var. Aa, o takip ettiğin mi? Evet, takip ettiğin daha fazlaymış bak. Evet aslında ben şimdi herkesin Instagram'ını inceliyorum, yorum yapıyorum falan da kendime de bakmam lazım. Yani ben olsam, bu profilin sahibi ben olsam şu fotoyu belki silebilirdim. Ama ya ne bileyim ben bu kadar kasıyormuşum gibi gözüküyor dışarıdan. İşte insanların Instagram'ını inceliyorum. İşte bakımını, kaşını aldır, onu yaptır. Ben birçoğunu yapmıyorum abi. Yani ben sabah uyanıp mutluluklar içerisinde yatağımı toplayıp bugün produktif, produktif olacağız işte üretici olacağım falan. Hep öyle değilim yani. Bunu zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Yani burada yalan söylemeye, kendimi olduğumdan iyiymiş gibi göstermeye gerek yok. İsteyen varsa kendisini daha iyi göstermek, olduğundan daha iyi göstermek ya da daha iyi olmak isteyenler varsa onlar için çabalıyoruz sonuçta. Evet arkadaşlar bu kadar. Instagram incelemesinin de sonuna geldik. Bu beni çok yoruyor çünkü yaklaşık on dokuz dakikadır hiç susmadan konuştum ve bunları bayağı uzun bir süre düzenleyeceğim. Çok emek var bu işin arkasında. Videoyu çekmek en kolay kısım ki o bile zor. Umarım emeklerimin karşılığını verirsiniz bana. Videoyu beğenin. Harbi çok uğraşıyorum karantinada. Kargolar falan açık, bir tişörtlere bakın. Evde yiyecek bir şey yok. Vallahi cepte para da kalmadı. Videolar da çok izlenmiyor. Videoyu beğenmeyi, böyle yorum atmayı, kanala ücretsiz abone olmayı, hatta katılmayı da unutmayın. En kötü bir göz gezdirin orada. Belli başlı paketlerimiz var. Özel içerikler oraya doğru gelmeye başladı. Başka da diyeceğim bir şey yok. Ha, bir tane şeyi düzelteyim bu arada. Buraya kadar izliyorsan eğer kankam, kesintisiz buraya kadar izlediysen bunu sana açıklama yapmak zorundayım. Şöyle bu aile üyeleri diyordum ben. Parayla katılan insanlara aile üyeleri diyordum. Ya orada biraz böyle tam doğru kelimeyi seçmemişim. Sonuçta ben burada elli üç bin kişi aile diyordum. Ondan sonra para olayı devreye girince işte aile oldu onlar falan filan. O saçma oldu biraz. Ben orada bir hata yaptığımı kabullenmek istiyorum ve e, özür dilerim senden eğer buna alındıysan. Çok umurumda değildir büyük ihtimalle de. Neyse işte. Özür dilemiş de oldum yani. Neyse kendine iyi bak. Hoşça kal ve de evde kal.